Hepiniz Sinepod'a hoş geldiniz. Ben Mehmet. Ee, tekrardan uzun bir aradan sonra tekrar e, sizlerle birlikteyim.
Ne kadar bir ara bu?
Yani ne kadar bir ara? Bir üç haftalık falan oldu.
İşte, o uzun.
Yani vizeler girdi. Vizelerden sonra da bir hafta bir ara verdik.
Doğru. Nasıl geçti bize de?
Vizeler çok kötüydü ya.
Gerçekten.
Vallahi çok kötüydü hocam.
E, radyo programını yapmamaya da değmemiş gibi.
Yani biraz öyle oldu ya.
Keşke bunu yapaydın.
Keşke değil mi? En azından böyle bir portfolyo atmış olurdum kenara.
Değil mi? Ne?
Sizi tanıtayım hocam ben.
Tabii lütfen.
Siz kendinizi tanıtın ya da.
Aa, lütfen.
Yok yok buyurun hocam buyurun.
Ben mi? Tamam. Mert ben. Yani iyi bir sinema izleyicisiyim. Sinema okudum.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda burada ders anlatıyorum.
Evet.
Medipol'de, Medipol Üniversitesi'nde. Kurgu dersi, fotoğraf dersi, video dersi, sinematografi dersi.
Sinematografi.
O kadar çok ders <laughs> anlatıyorum ki bazen ne neydi hatırlamıyorum. Görsel iletişim ve fotoğraf dersi var mesela.
Hı hı.
Dijital medya stüdyosu derslerim var. Genelde uygulamalı, e, hareketli görüntüye, sinematografiye, kurguya dair dersler. E, bunun dışında da e, film yapmaya çalışan insanlara yardım etmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü ben de böyle bir pratikten geldim.
Bir süredir çok fazla film izleyemiyorum. Ee, ama tabii ki günceldeki filmleri işim gereği de takip etmem de gerekiyor. İzliyorum. Ee, güncel kalmaya çalışıyorum. Ama o noktada hani eskiye dair olan böyle bir sinefil inancımı biraz kaybettim. Ama bunun dışında evet, yani içinde oldukça sanki film izlemeyi biraz e, şey yaptım gibi.
Evet. Evet, e, mesela evet ben de mesela karantinadan önce nereden baksanız günde beş film izlediğim, ne bileyim dört film izlediğim dönemler oluyordu.
Hı hı.
Ama karantinadan sonra biraz daha böyle hem e, sektöre biraz daha sektörün nasıl işlediğine merak sarmaya başlayınca veya biraz daha girmeye başlayınca işlerin içine böyle ne vaktim kaldı izlemek için ne e, izleme hevesim kaldı. Bir de böyle mesela üç saatlik filmler önceden bana sıkıcı gelmiyordu. Nuri Bilge Ceylan filmi vesaire hiçbiri sıkıcı gelmiyordu.
Hı hı.
Artık böyle biraz daha katlanmaz hale gelmeye başladı. Sizde de öyle mi?
Yani böyle bir şöyle bir şey var. Benim arkadaşlarımdan da duyduğum e, genel bir kanı var. Sanırım çevremde sektörde çalışan çok fazla insandan duyduğum bir şey var.
Hı hı.
İnsan sinema sektörünün içerisine girince ya da e, medya sektörüne ya da eğlence sektörünün içerisine girince bunlarla ilgili olan üretimleri çok takip edememeye başlıyor. Onu üreten tarafta olunca bir soğuma mı geliyor diyeyim ya da bir şekilde bir konsantrasyon kaybı mı oluyor?
Hı hı.
Benim çevremde en çok duyduğum şeylerden biri bu.
Hı hı.
Film yapan insanlar olarak ya da film yapmaya çalışan insanlar olarak hangi kolunda olursa olsun e, film yap izlemiyoruz.
Evet.
Aynı şey konserler için de geçerli mesela. Eğlence sektöründe çalışan arkadaşlarım da var. Onlar da konsere gitmiyorlar. İşin bu olmaya başlayınca sanırım boş zamanında bundan uzaklaşmaya çalışıyorsun.
Ya kesinlikle.
Böyle böyle bir tuhaf bir ikilem. Halbuki en çok da film izlemesi gereken insanlarız.
Hı hı.
Yani hani o, daha, daha böyle sinefil olmamız gereken insanlarız ama şey yapmak istemiyoruz.
Evet.
Bir şekilde film, e, sinema sektöründe çalışınca e, buna daha da fazla vakit ayırmak istemiyoruz sanki ve bu çok kötü bir hata aslında yani.
Evet. Ya ben ödevler dışında aslında çok da haşır neşir değilim artık filmlere. Sadece işte pazartesi ve cuma günleri etkinlikler yapıyoruz e, cep sinemasında.
Hı hı.
Onlara gidip geliyorum sadece. Onun dışında ekstra bir film vesaire.
Hı hı.
Mesela sizle geçen hafta konuştuk Ölümlü Dünya'yı ve hala izleyemedim yani hala gidemedim.
Hı hı.
Yani benim pişmanlığım. Belki de sektörde gerçekten bunlara sürekli maruz kalındığından dolayı hani biraz daha kafayı başka şeylerle rahatlatmaya çalışıyorum.
Yani e, boş zaman denilen şeyde kendi işinden uzaklaşmaya çalışıyorsun ama halbuki işin o boş zamanda da sinemayı izlemek olmalı.
Evet.
Bu öz eleştirim yani ben de aynı şekildeyim. Bir de şöyle bir durum var. Birileri bana bir şey yap dediğinde, dikte ettiğinde yapmıyorum.
Hı.
Lost'u izlemedim. Game of Thrones'u çok yani geç izledim.
Los.
Böyle herkes bir şeye kanalize ol. Barbie'ye çok direndim mesela.
Evet.
Ee, yani e, bir şeyler popüler olduğunda soğumaya başlıyorum.
Evet.
Bir şekilde bir bit yeniği varmıştır gibi geliyor. Bu da beni biraz rahatsız ediyor sanırım.
Ama Buyurun hocam.
Lütfen. Yo, yo.
Siz yok yok lütfen.
Yani dediğim gibi böyle bir şeyden, popüler olandan da uzaklaşıyorum.
Hı hı.
Öyle bir sorunum da var. Halbuki popüleri de takip etmeliyiz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey gözlemliyorum. Özellikle yakın zamanda Instagram ve TikTok'tan işte çok hızlı video tüketmeye zaten iyice alışmış bir kuşaktık.
Hı hı.
Bu bence internetle beraber başlayıp Vine'da yükselen, Vine'dan sonra çok daha hızlı bir medya tüketimine doğru evrilen, meme tüketimine, meme üretimine de doğru e, devam eden bir kronolojide dijital e, medya içeriğini tüketme hevesimiz de neredeyse McDonald'slaştı yani.
Hı hı.
Hani burada böyle bir e, fast food üretim ve tüketim kültürü var. Bununla beraber art house filmleri izlemek zaten asırlardır zor bir şey. Yani sinemanın başlangıcından beri zor bir şey.
Evet.
üç saat, iki buçuk saatlik bir e, art house filme, e, filmden keyif alma pratiğini edinmek çok farklı arka planlar gerektiren bir şey. Şehir hayatında aynı zamanda zaman da gerektiren bir şey.
Hı hı.
E, ve kesinlikle bunun katlanmak olduğu noktada bırakılması da gereken bir şey bence. Çünkü bu filmin yapısına da zarar, kendimize de zarar. Ne gerek var?
Evet.
Yani filme niye katlanalım? İşkence etmemeliyiz kendimize. E, ama buna dediğim gibi nor, hani e, art house değil, mainstream sinemaya bile artık e, bu şekilde yaklaşmaya başladık. E, internet kültürü, bu hızlı medya tüketim kültürü bunu iyice arttırdı. Ama bir noktada sanırım şeyle e, mücadele etmeliyiz. Filmin kendisiyle değil de hızlı medya tüketimiyle mücadele etmeliyiz.
Hı hı.
Ben şeye çok saygı duyuyorum. E, sinema, dizi ya da daha uzun sürelerde tüketilebilecek medyanın tekrar katalize olması, tekrar e, eski sabrımıza ulaşmamız için kesinlikle ekran görüntüsü, ekran süresi denetimlerinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben kendi adıma çok uğraşıyorum.
Evet.
Instagram, TikTok gibi hızlı medya tüketimi yapacağım platformlarla geçirdiğim vakti daraltmaya.
Hı hı.
E, hayat kalitemi çok arttırdığını düşünüyorum bunun. E, sadece şeylere değil, sinema ve diziye değil, birçok şeye sabrımın daha fazla arttığını düşünüyorum. Bu yani bir yansıması medya tüketim kültürü bence. Bu genel olarak hayatımda da şey, yemek yemem bile yavaşlıyor bunları bıraktığımda. <laughs> Gerçekten bu arada hayatımın kendisini yavaşlatmak adına bunlardan da kendimi biraz limitlemeye çalışıyorum ve Allah kahretmesin o dünyada çok eğlenceli. Aynı, aynı McDonald's gibi işte.
Evet.
Yani hamburgeri çok lezzetli.
Ama zararlı.
Ama zararlı bir şekilde iyi yemek, yavaş yemek e, gündemden çıkıyor ve orada tek derdin o bir an önce alacağın ve seni neredeyse komaya sokacak ama keyiften de öldürebilecek o şekere ihtiyaç duyuyorsun, o dopamine ihtiyaç duyuyorsun.
Evet.
O yüzden sanırım medya öğrencileri de olarak, yani bu medyadan kapsamım sinema, halkla ilişkiler, yani iletişim fakültesi öğrencileri olarak bu konuda bizim alacağımız tedbirler, bireysel alacağımız tedbirler e, toplumun birçok kesimine göre bizde daha da kıymetli olmalı.
Evet.
Yani ekran süresi meselesi bence sinema izleme meselesiyle çok Dirsek temasında bu, bu altı çizilmeli yani.
Ya bence de bir de şöyle bir şey var artık, hani meme kültürü gerçekten o kadar gelişmiş ki artık bir ortama girdiğinde, bir sosyalleşmeye çalıştığında bütün muhabbet meme'ler üzerinden yürüyor.
Hı hı.
Hani ufak bir tanesini kaçırdığında bütün muhabbetten böyle aynen e, diskalifiye olsun.
Ya tabii ki. Ge- geçmiş olsun yani. Be- Ben Twitter'ı olmayan insanlarla arkadaşlık kuramıyorum.
<laughs>
Gerçekten yani o şeyden çıkıyor çünkü. O söylemden çıkıyor.
Evet.
İşte herkes şunu bıraksın ve benim şeyime baksın falan muhabbetinden böyle bunu anlamadığı zaman, karşı tarafa geçmediği zaman ya da hani kombin videolarıyla dalga geçmek ya da <laughs> işte oradaki e, söylemleri sosyal hayata taşımak zaten bir e, şey, muhabbet başlangıcı.
Evet. Evet.
Karşı taraftan bunun karşılığını alamadığımda tıkanıyorum.
Evet.
Gerçekten Instagram'dan, Twitter'dan, TikTok'tan beslenen bir kültürden kendini uzak tutmaya çal- çalıştığında da yalnızlaşıyorsun. Ama benim bahsettiğim bundan uzak kalmak değil. Böyle bir şey de yapamam. Yani tabii ki yapamam ama günde de yani en azından bir saate indirgemeliyim ya.
Yok zaten çok zor. Hı hı.
E, kafadan e, gerçekten takip ederseniz hiç bakmıyorum diyen insan bu tarz Instagram, Twitter ve TikTok'ta ya da neyse sosyal medyanın adı, iki iki buçuk saat geçirdiğinizi fark edeceksiniz. Bu korkunç aslında.
Evet.
Hakikaten korkunç. Yani iki buçuk saatte neler yapılır?
Hı hı.
Bunu bir saate indirdiğinde çok kaliteli oluyor. yirmi dakika Instagram'a, yirmi dakikayı TikTok'a veriyorsun. İşte yirmi dakika Facebook, Snapchat ne kullanıyorsan ona veriyorsun. Böyle bir denge mekanizması kuruyorsun. Bu, bu kıymetli.
Ama o da çok imkansız mesela, özellikle İstanbul'da bence bu çok imkansız. Çünkü hani toplu taşımadasın, hani müzik dinliyorsun ama bir yere kadar ve yol nereden, ben Pendik'te yaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Pendik'ten buraya gelmek nereden baksanız bir buçuk iki saatimi alıyor.
Evet.
Ve hani o yolda müzik ben ben en baba yirmi beş dakika falan izle dinleyebiliyorum yani. Ondan sonrası sürekli sosyal medya biraz daha böyle, yok gerçekten okunmuyor yani.
Kimse kendini kandırmasın. Kitap da okunmuyor. O metrobüs ve gürültüsünde ve sıkışıklıkta yani ben de denedim, olmuyor yani, evet.
Evet. Ya denedim, onu da denedim de olmuyor yani. Evet.
Ben şeyi öneriyorum. Yani kendi adıma hani bu, bu konuda böyle kıymetli hoca böyle şöyle bir şey önerdi falan gibi biri değilim. Yani ben arkadaşlarıma da öneriyorum.
Hı hı.
Kendime de uygulamaya çalışıyorum. Ben bu tarz yolculuklarda şeye çok sarmaya başladım. Sesli kitaba.
Evet.
Bu hoşuma gidiyor. Radyo tiyatrosunu da severim zaten. Böyle radyo tiyatrosu gibi geliyor.
Hı hı.
Belki orada podcast dinlemek, şey yapmak, yani ekranla olan teması kapatmak çok doğru. Yani gözünü dinlendirmen gerekiyor hiç yoksa ya.
Evet ama mesela şöyle pod, yani podcast dinlemeyi bu arada ben de çok seviyorum.
Hı hı.
Bu aralar zaten takip ettiğim birkaç film kanalı var. Ee, hoşuma gidiyor ama o da mesela metro girdiğim ilk anda aklıma gelen şey olmuyor hani. İlk abi bir müzik takayım tamam, sonra ilerleyen aşamada böyle tamam bakıyorsun bir noktada işte Maltepe noktasına geldiğinde internet gidiyor.
Hı. Ha.
İnternet gittikten sonra ne yapabilirsin? Keşfetteki işte yüklenmiş videolardan hani internet gelene kadar sıkılmayayım falan.
İndirmek lazım ama. Yani offline çalışmak lazım.
Evet. Evet, öyle de yani bilmiyorum, hiç pratik gelmedi bana açıkçası.
Ben YouTube Premium'u aldım.
Hı hı.
Yani sırf bu yüzden aldım. Çünkü videoları indiriyorum. Çünkü onları şey gibi dinliyorum ben. YouTube dinleyicisiyim ben genelde.
Evet.
Oradaki yani en basitinden Meksika açmazı.
Hı.
Çok seviyorum Meksika açmazını.
Bayılırım.
Meksika açmazını telefonuma indiriyorum.
Hı hı.
E, arkada cebime atıyorum telefonu. Zaten görsem ne olur, görmesem ne olur. Hoşuma gidiyor. Mesut Süre'nin ilişki testi hoşuma gidiyor.
Evet.
Ee, takip ettiğim bazı yabancı böyle e, şeyler var.
Fazlı Polat yetiyor bu arada ya.
Evet evet Fazlı Polat, Anlatan Adam.
Bu, bu arada onun filmi çıktı biliyor musunuz hocam?
Seviyorum onları. Gitmedim. Ee,
Çok az gişe yaptı. Çok yanlış bir zamanda çıktı bence.
ben şöyle düşünüyorum. Bazı filmler e, çok da gişe yapmasına gerek yok.
Hı hı.
Çok iddialı bir şey.
Ama şöyle evet.
Podcast'ten filme çevirmek çok kıymetli bir şeydi Türkiye için.
Evet.
Ee, bir de artık bunu böyle parantez için içinde söylüyorum.
Hı hı.
Bazı filmleri tekrardan gösterime alabiliyorsun.
Evet.
Yanlış bir zamanda çıktı, çıkmadı tartışılır.
Hı hı.
Onu pazarlama tarafı başka bir şey ama kesinlikle iş yapar.
Ya dijitalde iş yapar büyük ihtimal o ama bence biraz erken davrandılar. Çünkü yani nereden baksanız yıllardır bu program zaten sürüyor.
Hı hı.
İki yıl var değil mi? İki üç yılı var herhalde ya.
Meksika açmazının.
Meksika açmazın.
Benim hatırladığım podcast'te seksen bölümü var. Yani en az iki yılı falan var tabii.
Ya var var. Evet.
Pandeminin başında, pandemi başlamadan önce vardı.
Ya geçen sene bu zamanlar da vardı.
Evet.
Çünkü Dünya Kupası ile ilgili bir iki podcast'ini hatırlıyorum ben.
Vardı vardı kesin. Tabii tabii. Pandemiyi hatırlıyorum. Yani pandemide olduğunu hatırlıyorum.
Evet. Ya ba- epeydir var ve hani yeni yeni aslında insanların e, daha çok kulak aşinalığı olduğu bir podcast programı.
Hı hı. Hı hı.
Ve Türkiye'de hani biraz daha iletişim öğrencileri veya işte bu sektörün içinde olan dış- insanlar dışında yani belli bir kitle dışında çok fazla podcast dinleyen insan yok.
Hı hı.
Yani yeni yeni onları alıştırmışken hani bu alana çekmişken hı hı hı
Ama yok yok ben burada duruyorum. Ya ben öyle düşünmüyorum. Şimdi şöyle, e, podcast'in <clears throat> yani zaten Meksika açmazı dediğimizde arkasında işte bir sürü bir sürü aslında şirketlerin de var.
hı hı. Evet.
E, ben şeyi hatırlıyorum, sen de dinliyorsan Koçtaş reklamını falan hatırlıyorum.
Evet.
Bunlar kurumsal şirketler.
Ya, yo yo bayağı reklam yapıyorlar bu arada.
Yani çok iyi reklam var.
Aynen.
Demek ki bir yerden bir para kazanıyor bu insanlar. Mesut Süre markası var, adı var.
Kazanıyorlar zaten.
Yani Rabarba'dan, Karnaval Medya'dan tonla şey var.
Evet. Kesinlikle.
Bence bana kalırsa şeyi atlamamak lazım.
Hı hı.
Ee, film çok izlenmemiş olabilir.
Hı hı.
Platformlara satılıyor olabilir.
Hı hı.
Zaten sinemanın genel izleme şeyi oldukça düştü.
Evet.
Yani şey bile ancak bir milyon oldu. Ölümlü Dünya bile. Yani kötü bir şey olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Zaman alıyor artık. Çünkü bilet fiyatları çok yüksek.
Evet. Ya ama aslında iyi yaptı o, o şey hocam böyle bir haftada falan bir milyonu gördü o ya.
Me-
Bir, bir haftada yedi yüz bini gördü yani.
ya bu da hafta sonunu, ilk hafta sonunu bir milyonla kapatan filmler oldu.
Hafta sonu ile birlikte. Evet ya oldu ama şöyle e, Türkiye'de biraz daha böyle şeylerin ilerlemesi iç- için ya Şahan Gökbakar olman lazım ya da hani Ata Demirer olman gerekiyor ya da Cem Yılmaz olman gerekiyor.
Yani sinema artık öyle bir şey değil.
Yani bu üçünden birisi değilsen yani televizyonda biraz daha iş yapmış değilsen zaten sinemada e, sen hafta sonunda bir milyon yapmayı gerçekten çok zor yani.
Hı hı. Ya tabii ki ama şunu demek istiyorum. Şimdi bazı işler, bazı şeyler sinemadan sonraki izleme pratiklerinde kıymetlenebilir.
Hı hı.
Ölümlü Dünya'nın ilk filmi de çok fazla bir hasılat yapamadı.
Evet. Evet. Netflix'ten sonra zaten o bayağı yükseldi.
Ben Meksika Açmazı filminin e, şeylerde, internette mime dönüşeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Instagram'da, orada burada.
Evet.
Yani çünkü skeç gibi ya.
Hı hı.
Fazlı Polat'ın, anlatan adamın ya da Mesut Süre'nin anlattığı bir takım şeylerin zaten Meksika Açmazı'nın parça parça şeyleri, videoları Hiç izlemeyenler tarafından bile paylaşılıyor.
Hı hı. Evet.
Geçen gün babam bana Fazlı Polat'ın anlattığı bir hikayeyi göndermiş mesela. Hiç haberi yok aslında Meksika açmazından.
Evet.
Ee, Doğu dizisi aynı şekilde öyle oldu. E, Gibi öyle katalize oldu.
Evet öyle oldu. Aynen. Hı hı.
Gibi de Instagram'da yayıldı. Meksika Açmazı filmi için de aynı şeyi düşünüyorum. Bir çıksın Netflix'e, bence ikincisi bile çekilebilir.
Doğru. Ya
Orada onu orada kıymetlemek, değerlemek lazım.
evet, e, ben erken olduğunu düşündüğüm şey podcast kültürü bence Türkiye'de tam olarak oturmadı. Yani sizin için belki olmayabilir ama ya benim için mesela ben annemi podcast dinlerken görmedim açıkçası.
Ben öyle düşünmüyorum işte, evet.
Veya işte belli başlı kuzen, benim bir tane kuzenim var.
Hı hı.
O Meksika açmazını önermişti bana ve onun dışında dinleyen yok ki hani çok da şey insanlar değillerdir yani. Böyle şeyleri takip ederler. Podcast kültürü tam olarak böyle bir televizyon gibi veya başka bir e, sosyal medya gibi sosyal medya gibi olamaz zaten ama hani en azından bir televizyon gücünü kaybetmişken podcast kültürü ee, biraz daha güçlenir mi bilemem hani.
Hı hı.
Yani Türkiye'de tam oturduğunu düşünmüyorum ben sadece.
Ben şöyle düşünüyorum. Yo yo ben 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 şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
Bir podcast kültürü dediğimiz şeyin aslında bir karşılığı var.
Evet.
Radyo.
Hı hı.
Türkiye'de radyo çok önemli ve çok kıymetli.
Hı hı.
Ee, bununla ilgili hatta e, Türkiye'de radyonun tarihiyle ilgili çok kıymetli bir kitap var. Şimdi buradan da e, söylemiş olayım.
Hı hı.
Hemen bir dakika. Çok çok severim. Hmm. Aa, bulamadım.
Aklınıza gelirse devam edelim o zaman hocam.
Evet ya, aklı, evet öyle yapalım. Acayip takıldım. Heh, Meltem Ağızkan'ın kitabı.
Evet.
Radyonun Sihirli Kapısı diye bir kitap. Buradan da bakılabilir.
Bakayım. Hı hı.
Ee, kimi zaman eleştirilere de sebep oluyor ama Türkiye'de arşiv kültürüne de giden bir kitap aslında.
Evet.
Ee, bu e, radyo meselesi Türkiye'de bence çok kıymet verilen bir şey. Siyasi tarihinde bile var. İşte darbenin duyurulması radyodan olmuş.
Hı hı.
Radyo zaten her zaman kitlelere ulaşmış. E, T R T'nin kendi koskoca bir tarihi arşivi var. Ee, yani siyasetle, politikayla, ekonomiyle birebir teması olan bir şey radyo.
Hı hı.
Hatta yani alt kültürler için bile bir ses duyurma aracı. İşte Türkiye'de açık radyo var. Kaybedenler Kulübü gerçeği var.
Evet.
Filmi yapıldı. Ee, Türkiye'de radyo sayesinde duyulmuş e, çok fazla grup var. Radyo Eksen var. Podcast'in tarihine, teknolojik tarihine bakılınca da zaten oradaki pod e, tanımı iPod'dan geliyor.
Evet.
Apple'ın bir ürünüydü podcast. E, iPod'larda radyo çipi olmadığı için ya da radyo çipi aktif olmadığı için Apple böyle bir e, platform açmıştı. Siz sesinizi kaydedin, radyo programlarınızı kaydedin. Bu kayıtları iPod'u olan insanlar iPod'larından dinleyebilsinler. Teknolojinin ilk çıkış noktası zaten radyonun radyosuzluk içerisinde bir yere taşınmasıyla ilgili bir evrimdi. O yüzden Türkiye'de podcast'in e, omuzlara alınmasının aslında tarihi radyoya dayanıyor.
Evet.
Türkiye'de radyo hala çok dinlenen, tutulan iyi bir e, yani iyi bir mecra.
İş. Evet ama ben şöyle mesela bir, bir evet evet evet.
Hı hı. Mesut Süre de keza radyocu zaten. Yani klasik bir radyocu. Hı hı.
Ya zaten aynen as doğru, haklısınız hocam.
Yani
Ama şöyle ben bir birazcık daha beklemelerini, yani bir bir yıl mesela tam oturtabilirdi.
çok cesur bir işti. Ben yani umarım bir yerden bir şekilde keşke yani tanı, hani tanıdıklarım da var ama Mesut Süre'nin e, Anlatan Adamı ve Fazlı Polat'ın tabii arkalarında Karnaval Medya da var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu destekleyen bir sürü insan vardır diye düşünüyorum. İyi bir çevreleri var.
Evet.
Bu çevrede buna kim ön ayak olduysa, cesaret ettiyse e, bununla gurur duyulması gerektiğini hissediyorum. Çünkü doğru zaman ve e, doğru yer diye bir şey yok bu kadar cesaret gerektiren bir şeydi.
Hı hı.
Podcast'ten bir şeyi filme taşıma fikri ve bunu da bu kadar samimi yapma fikri bence çok kıymetli. O yüzden hani e, şey bu, bu kıymetin, bu cesaretin biraz sonra, atıyorum bir yıl sonra, iki yıl sonra biraz da internetle de beraber, yani oradaki mimlerle, Instagram'la beraber pişip daha iyi bir hale geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani o, o cesareti ödüllendirmemiz lazım.
Ya ben gişede yaptığı işten dolayı aslında böyle söylemiştim.
Gişeyle hiçbir şeyi kıymetlendirememeyiz yani.
Ya doğru. Sizle daha önce de konuşmuştuk zaten bu konuyu.
Evet evet yani gişe gişe çok fazla bir şeyleri temsil çok fazla şeyleri temsil ediyor ama çok fazla şey de temsil etmiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sayılara değil, orada şeye bakmak lazım. Yani e, kuantitatif değil de sayısal değil de daha e, nitel bir şey, nicel bir şeye bakmak lazım.
Hı hı.
O yüzden hani e, gişe sayılarına takılıp da şey yapmaya gerek yok.
Yorum yapmaya gerek yok diyorsun.
Yorum yapmaya gerek yok. Bence çok cesur bir iş.
Hı hı.
E, radyonun da Türkiye'deki hikmeti, kıymeti belli.
Hı hı.
E, gerçekten onu o şekilde değerlendirmek çok e, daha doğru diye düşünüyorum. Bir iki sene sonra görmek lazım Meksika Açmazı filmini ve podcast'in nereye evrildiğini.
Doğru. Yani biraz daha doğu gibi kafasıyla baktığımızda.
Evet. Sonuçta hala yani ben kendim <laughs> gidemedim.
Hı hı.
Meksika Açmazı'nın gösterisinde beş yüz liraya bilet satılıyor. Koltuklar beş yüz lira Unique'de ve doluyor.
Evet, evet. Doluyor. Evet.
Bu kıymetli bir şey yani.
Çok kı- kıymetli.
Yani bunu hak etmediklerini düşünmüyorum. Kaldı ki bunu buraya, bu kaliteye evirmek, yani bunun koltuk bedelini beş yüz liraya satabileceğim bir gösteri, fiziksel bir gösteri haline getirmek bile başarıyken sinema filmine cesaret etmenin, adım atmanın kendisi bile bir şeyken üretilmiş olması ve dağıtılmış olması bile çok büyük bir başarı gibi düşünüyorum. Ve Türk radyo tarihinde bunu değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Doğru. Hı hı.
Bu Kaybedenler Kulübü gibi aslında bir radyo filmi.
Hı hı.
Öyle düşünmek lazım.
Güzel bir iş aslında ya, bilmem.
Yok, ben hani filmi dediğim gibi izlemedim.
Hı hı.
Sadece e, platformlar ve e, medium açısından konuşuyorum.
Evet.
Gerçekten Kaybedenler Kulübü gibi bir radyo filmi bu.
İleride çok daha değerlenir.
Ve bu, Türkiye'den böyle filmlerin çıkıyor olması bizim radyo kültürümüzün de ne kadar aslında hayatımızın, pratik hayatımızın, gündelik hayatımızın bir parçası olduğunu bence kanıtlıyor.
Hı hı. Kesinlikle hocam.
Ne konuştuk değil mi?
Ya kısa konuştuk.
<laughs> Hı hı.
Ben biraz daha böyle konuşmak isterim açıkçası ama hani biraz zamanımız kısıtlı.
Bir daha belki geliriz.
Olur hocam, sizi mutlaka tekrar bekliyorum.
Hı hı. Ee, çok eğlenceli.
Evet, kusura bakmayın biraz kısa bir bölüm oldu. Hani O yüzden tekrardan kusura bakmayın.
En azından bölüm oldu. Üç hafta sonra değil mi?
Aynen, en azından bölüm oldu. Aynen.
Bölüm oldu. Hı hı.
Bir başlangıç yaptık diyelim.
Güzel bir başlangıç.
Sizden de sözü alayım o zaman hocam.
Tabii ki, tabii ki.
Tekrar geleceğinize dair.
Burada da e, sevgili Radyo Medipol dinleyicilerine bir kez daha söz veriyorum. Tabii ki geleceğim.
Evet. Teşekkür ederim hocam tekrar.
Sen olmasan bile bu programı yaparım. Çok sevdim.
Hocam <laughs> bırakayım gideyim ben şimdi.
<laughs> Dalga geçiyorum.
<laughs> Tamamdır.
Arada e, aslında playlistimizle gelsek, birlikte müzik dinlesek o da çok keyifli olur.
Evet.
Böyle bir şey yapabiliriz sonra.
Ben mesela çok severim hocam.
Hı.
Böyle bir filmi izledikten sonra onun böyle playlistini dinlemeye bayılırım yani.
Hı hı. Böyle bir şey yapabiliriz belki bir ara. Hı hı.
Olabilir hocam, çok keyifli olur. Teşekkürler tekrardan konuk olduğunuz için.
Ne demek?
Herkese her şey için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz haftaya. Bay bay.